Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde bağlantı elemanlarından bahsetmek istiyoruz. Bağlantı elemanları en önemli HTML özelliklerinden biridir. Metin veya resim üzerinden başka bir belgeye bağlantı kurulabilmesidir. Link ya da köprü olarak ifade edilir. Bir bağlantıya tıklandığında başka bir belgeye veya aynı belge içerisinde farklı bir bölüme geçilir. Fare imleci bağlantının üzerine geldiğinde küçük bir el işaretine dönüşmektedir. HTML kısmında bağlantı etiketi söz dizimi A etiketidir. Hemen tekrardan şey yapmadan yeni bir dosya oluşturalım. Burada ders 12 diyelim. HTML5 ne diyelim? Baglanti.html isminde dosyamızı verelim. Ünlem tab isminde bakın sınıfımızı oluşturduk. Yapımızı oluşturduk daha doğrusu. Burada A içerisinde bakın A etiketini verdikten sonra HTML belgesinde bağlantı oluşturulur. A harfi İngilizce'deki anchor yani çıpa kelimesinden gelmektedir. Bir yere bağlama anlamına gelir. Denizcilerin kullandığı tıklanabilir metin anlamına gelmektedir. Bağlantı etiketi bu şekilde A ile başlatılır. Başka bir web sayfaya veya köprü oluşturarak başka bir belgeye geçmemizi sağlar. Burada href içerisine URL bilgisi gelir. Bir de target kısmı var şurada arkadaşlar. Şöyle target diyelim. Bu da hedef kısmımız. Hedef kısmında 4 tane durum söz konusu. Bunlara değineceğiz birazdan. Hani burada blank deyince boş bir sayfayı açar. Parent deyince üst sayfasını açar. Self de kendi içerisinde açar. Top deyince üstten itibaren açmaya başlar diyelim arkadaşlar. URL yapısı dediğimiz gibi URL adres bilgisi, Uniform Resource Locator dediğimiz yapı açalım arkadaşlar. Web tarayıcıya işaret edilen belgenin nerede olduğunu gösterir. URL'ler dosyaların web ya da yerel lokal disk üzerinde yerini işaret eder dedik. Üç kısımdan oluşur. Erişilecek kaynak tipi www, FTP gibi sunucu adresi ve dosya adı olarak genel yapısı olarak bu şekildedir URL'nin. Href yapısını söyledik zaten. Eğer biz href içerisine şöyle bir diyez işareti atarsak bu bir hedefsiz bağlantıdır. Veya diyelim ki bunun içerisine gelip de mesela git isminde veya örnek verelim ana isminde bir yapı yaparsak bu sayfa içerisinde aynı sayfada bir etiket olduğunu göstermektedir.
Veya sonunda ana nokta HTML yaparsak yine ana sayfada aynı dizinde bulunan ana nokta HTML isminde bir sayfaya gideceğini belirtmektedir. Sadece belge değil, aynı zamanda PDF diyerek bir PDF dosyasını da açabiliriz. Tabii ki şurada PDF'yi derken veya biraz önceki HTML'yi derken arkadaşlar buradaki diyez işaretine gerek yoktu. Buna dikkat etmek durumundayız. Direkt bir şey de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani burada adres çubuğundan adresi tıklayıp HTTPS olarak da burada belirtebilirsiniz. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor dedik. Bunun dışında target özelliğini belirttik zaten. Target özelliği sayesinde bağlantının nerede açılacağını belirliyor. Blank değeri bağlantıyı yeni bir pencere ya da sekmede açar. Self değeri bağlantıyı aynı çerçevede açar, varsayılan değer olarak. Parent değeri bağlantıyı bir üst pencerede açar, çerçevede açar pardon. Top değeri ise bağlantıyı en üst çerçevede açmaya yarar arkadaşlar. Şimdi sayfa içi bağlantı işlemlerinde çıpa olarak adlandırılan sayfa içi bağlantı oluşturmalarında bir web sayfasında bağlantı verilen yere tıklandığında aynı sayfa içinde başka bölüme yönlendirilme yapar dedik zaten. Mesela ne yaparız? Örnek verelim. Diyelim ki bir tane buraya geldik. Kapağı kaldırdım mesela. Biraz önceki derslerde de gördüğünüz gibi bir nav etiketi yaptık. Nav etiketi içerisinde bir tane A etiketi oluşturduk. Ve bu A etiketine içerisine href değil de şöyle bir şey yapacağım. İsmine, bu A etiketinin ismine desin ki içindekiler isminde bir yapı olsun. Ve burada bu içindekiler yapısının içerisine bir H2 etiketi koyuyorum ve içerisine diyorum ki içindekiler yazan bir yazım olsun ve A etiketinin içindekiler ismini vermiş olalım. Daha sonrasında bu A etiketinin dışına burada bittiği noktadan sonra bir tane liste oluşturduğumuzu düşünelim ve UL unordered list dediğimiz yapı ve LI diyerek bir tane şey oluşturalım arkadaşlar. Liste elemanı ve A etiketi içerisinde href diyerek at bölüm 1 isminde bir isim verelim. Bölüm 1'in isminde ne olsun arkadaşlar? HTML5 olsun. Yine aynı şekilde gelip şuradaki diğer liste elemanına da şu şekilde diyelim ki bölüm 2, bu da CSS olsun. Mesela bakın. Bu şekilde bir yapı yaptığımızda hatta şey de yapalım. Mesela bir tane daha yapalım. Ctrl C diyelim. Buraya gelelim. Bölüm 3'te JavaScript olsun arkadaşlar. Bakın JavaScript CTRL S diyelim. Bunları yaptıktan sonra ASP MASP de yapabiliriz arkadaşlar. Bu article diye bir alanda gelip isterseniz şurada mesela artık burada bağlantıları oluşturduk navigasyon kısmında. Hatta bunu çalıştıralım. Daha aynı anda aynı işlemleri gerçekleştirelim. Hatta bu bilgisayarda biz Go Live var mı ona bakalım. Go Live, pardon, Go Live değil, Live Server diyelim. Live Server. Diğer bilgisayarımızda vardı. Arkadaşlar farklı cihazlarda çalışıyoruz. Bazen sıkıntı yaşayabiliyoruz. Evet, Go Live diyerek tıklayalım arkadaşlar. Tabii ki sayfanı burada açıyor. O nerede açıksa oradan açıyor arkadaşlar. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Extension'ımızı kapatalım. Ders kaçtayız biz? Bağlantı 12. derste. Evet, şu dersteyiz. Bakın burada kapattık. Portu dispose yaptık. Dışarı attık yani. Tekrardan go live diyerek burada açmasını istedik. Güzel. Sayfayı böyle biraz daha buraya vuralım. Kısmı açalım. Burayı böyle buna göre böyle güzel yapalım. Bakın HTML5, CSS şu an burada düzenlemeleri yaptık. Ben şimdi burada sayfa içi bağlantı oluşturmak istiyorsam hemen geliyorum, diyorum ki bir tane buradan nav etiketi içerisinden çıkıyorum. Diyorum ki bir tane P etiketim olsun ve desin ki içerik alanı. Bakın CTRL S diyorum. İçerik alanı buradan itibaren olduğunu görebilirsiniz. Ve bir tane article etiketi oluşturuyorum. Article etiketi içerisinde bir tane section oluşturuyorum arkadaşlar. Makale alanı. Bu section içerisine bir A etiketi oluşturuyorum. Arkadaşlar bu A etiketine tabi sayfa içi olduğu için bu etiketini de bağlama işlemi yapıyorum. Ve diyorum ki bunun adı bölüm 1. Mesela bakın üstteki şey gibi, yani üst yapıdaki href yapısındaki gibi arkadaşlar. Ve bunun ismine de şöyle HTML5 ismini veriyorum arkadaşlar. Ve aynı zamanda bu A etiketinden sonra altına gelip bunu bir A etiketiyle bağlıyorum ve href etiketine diyorum ki bu içindekiler kısmına gidecek ve burada yine içindekiler yazacak. Bakın CTRL S anlık değişiklikler, HTML5 içindekiler, bu şekilde bir yapı oldu. Tabi altına gelip de tekrardan şöyle de yapabilirsiniz. P etiketine gelip bir açıklama alanı oluşturabilirsiniz. Lorem, morem vesaire yazıp burada lorem, hatta lorem 8 yapalım. Bakın lorem.
Bilgilendirmeler de gelmese lorem 8 diyelim. 8 kelimelik bir ne yaptık arkadaşlar? Etiketleme yaptık. Şunu aşağı indiriyorum. Devam edelim. Bakın section'ımız şurada bitiyor zaten. Section'ımız şurada bitiyor. Article'ımız yine bitiyor arkadaşlar. Bir tane daha isterseniz aynı isimde oluşturayım. Bakın şöyle geldim. Ctrl C dedim. Altına geldim. Bir article daha yapıyorum. Bu article'ımızın adı bölüm 2. Yine bunun adı CSS olsun. Yine arkadaşlar a href içindekilere gitsin. Açıklama yazsın. Herhangi bir farklılığı olmasın. Aynı şekilde tahmin ettiğiniz üzere bir tane daha ekliyorum. Buna da bölüm 3 diyorum. Buna da JavaScript diyorum arkadaşlar. Her birinde de şeye gitsin. Bakın içerikler var. İçindekiler deyince oraya geliyor. Tabii çok alta alıp da mesela şöyle yapalım. Bu HTML CSS kısmından sonraki şu yapıdan sonra bakın arkadaşlar UL şöyle pardon navigasyondan sonra geldim. Mesela BR çarpı 10 diyelim. 10 satırlık bir boşluğumuz olsun arkadaşlar. Bakın içindekiler deyince buraya geliyor. CSS deyince aynı sayfadayız diye fark etmiyoruz ama aslında oraya gitmesi gerekiyor normalde. Bunu nasıl yapabiliriz? Çok fazla oluşturmak istemiyorum. Şöyle Ctrl C. Görelim diye arkadaşlar. Yoksa herhangi bir esprisi yok. Bakın burada geldi. JavaScript deyince bakın JavaScript'e geldi. İçindekiler deyince içindekilere geldi. CSS deyince CSS kısmına geldi. İçindekiler deyince yine aynı şekilde. Ne yaptık? Bak sayfa arasında bir geçinme yapısı oluşturmuş olduk arkadaşlar. Bu da en azından sayfa içerisindeki hareketi göstermek anlamında daha sağlıklı oldu. Bir de bunun sayfalar arası bağlantısı var ki bunun da bir esprisi yok zaten arkadaşlar. Sayfa arası bağlantıdaki mantık nedir? Href'le direkt sayfa numarasını şeylerini yazabilirsiniz. Bu da daha basit zaten. Bunun dışında e-posta bağlantısı oluşturma var. Mesela email to tarzında e-posta gönder. Hatta şuraya yazalım. Şurada şu nav'dan sonra gelelim. A etiketinde mesela href şöyle mail to diyelim ki info saniye Info mesela. Info değil de ne diye? Mail to mesela akkayasoft@gmail.com adresine bir tane mail gönder ve burada diyelim ki desin ki mesela bakın mail gönder. Bakın Ctrl S diyorum. Burada içindekilere tekrardan geliyorum. Bakın mail gönder deyince beni mail ekranına açıyor arkadaşlar. Bu da bir şey olarak karşımıza çıkabilir. Dosya bağlantısı oluşturmak için zaten dosya.pdf diyerek dosya bağlantısı oluşturabiliriz. Mesela alta gelip A etiketi ekleyip href deyip mesela dosya.pdf derseniz ve buraya da dosyayı indir derseniz arkadaşlar, bakın şurada tıklayınca dosya bulunamadı tabii ki. Bu dosya indirden şuradan sonra bir tane br çarpı 2 diyelim. 2 satırlık bir br atalım. Şöyle. Dosya indir diyerek burada bir dosya olmadığı için bulamayacak ama en azından bağlantısını oluşturmuş olduk. Bunun dışında burada bilmemiz gereken yok. Yeter arkadaşlar. Sayfa içi. Sayfa arası da zaten dediğimiz gibi adresi yazarak gidebilirsiniz. Diyelim ve bu dersi de burada bitirelim. Sonraki derste görüşmek üzere.